Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te fiyat bandı beklentisi yüksek. Önemli yükseltme beklentileri var. Bunların detaylarına değineceğiz. Bitcoin, Ethereum'da yine önemli fiyat noktalarına ulaştı. Fed faiz kararları, ABD taraflı beklenti gibi önemli değineceğimiz noktalar olacak. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olursanız seviniriz. Bildiğiniz üzere Aralık ayı içerisindeyiz. Terraform Labs tarafından önemli bir çalışma olması bekleniliyor arkadaşlar. Terraform Labs tarafındaki çalışma ve LFG fonları bizler için en önemli faktör olacaktır. Bu ay içerisinde yine gün içerisinde de yine bir yükseltme beklentisi var. Türkiye saatiyle arkadaşlar 17.00'da bir yükseltme olacak. Luna Classic yükseltmesi önemli destek ve önemli beklenti içerisinde girmiş durumda. Bunun da tabii ki doğrudan kripto piyasasının etkenleriyle birlikte yukarı yönlü hareketlilik bizler bekliyoruz. Özellikle fiyatların 3.015'lere yılbaşına kadar tekrardan ulaşma hedefimiz olsa da yılbaşına kadar piyasanın yine ters köşe yaparak fiyatların negatif yönlü düşme beklentisinin olduğunun da altını çizelim. Aynı şekilde USD Classic bandına baktığımızda da bizlerin hedeflerinin 0,03 olduğunu söylemiştik. Ancak bu noktalara kolay kolay ulaşılamadı hala. Bu noktalara ulaşılması önemli beklenti içerisinde. Yine LFG fonlarının yakılması, burada yine önemli miktarda USD Classic bulunması önemliyken bizler için USD Repeg arkadaşlar, Repeg beklentisi bizler için ana faktörlerden bir tanesi. Repeg'in gerçekleşmesiyle birlikte ciddi oranda yükseliş sağlayabiliriz. Kademeli olarak stabil coin haline gelmesi USD Classic'in en önemli faktörlerden ve Terra coinlerini pump yaptıracak faktörlerden bir tanesi olarak karşımıza çıktığını belirtelim. Bunun yanı sıra Bitcoin'e geçmeden önce de sizlere genel kriptoda Luna Classic'te neler bekleniliyor bunlara bakalım. Baktığımız zaman yine Binance yükseltmesi gündemimiz var. Burada yükseltme desteklenecek. Bunlar bizler için önemli. Gördüğünüz üzere Binance yükseltmeyi desteklemesi bizler için en önemli faktörlerden ve doğrulayıcıların da yine versiyon yükseltmesini sık sık paylaşması bizler için önemli. Hatta bu yükselişin ufak bir pump yaratabileceği düşünülse de ben diğer yükselişler gibi gayet normal bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere son 2 saat civarında bir süre kalmış durumda. Türkiye saatiyle 17'de bu yükseliş de gerçekleşecek ve yine önemli beklentiler var ve Luna Classic'te de 10x'lik söylentiler yine bizlerin gündeminde bulunduğunu söyleyelim. Yine bu süre içerisinde Bitcoin fiyatlarına baktığımızda yine artış içerisinde 107 bin dolarlara kadar hatta bir iğneleme geldi geçtiğimiz günlerde arkadaşlar. Yavaş yavaş bu kademeli olarak dalgalanarak yükselmesi bizler için ciddi anlamda önemli. Bizlerin rahat bir şekilde hedeflerinin 110 bin dolarlara ulaşabileceğini düşünüyoruz. Hatta yılbaşına kadar 112 bin dolarlara kadar bir beklenti söz konusu durumda bazı analizciler ve yorumcular tarafından. Bizler için en önemli 3 faktörü her zaman belirttik. ABD taraflı açıklamalar, SEC ve Fed taraflı açıklamalar.
Bunun en önemli faktörlerinden faiz kararı arkadaşlar. Bu da önümüzdeki günlerde ABD taraflı gelecektir. Bu da tabii ki 25 baz puan faiz indirimiyle birlikte kriptoda bir nebze daha hareketlilik görebiliriz. Ancak piyasanın şekillenmesi, faiz kararına kadar yapacağı hareketler de bir nebze daha ilerleyişin belirleyicisi olacaktır. SEC tarafından kripto destekli açıklamalar ve Trump'ın kripto para desteği, kripto hamleleri, özellikle Bitcoin hamleleri son zamanlarda dünya çapındaki hükümetlerde de göz önüne alındığında ciddi rol oynadığında altını çizmek lazım. Yine buna benzer son dakika gelişmeleri oldukça sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.